Bir göl kenarında simsiyah tüylere sahip karga ile bembeyaz zarif bir kuğu yaşarmış. Karga, kuğunun güzelliğine bakar, kendi siyah tüylerinden utanırmış. Bir gün karga, "Keşke ben de kuğu gibi bembeyaz olsaydım. O zaman herkes bana hayran kalırdı" demiş. Kendi halinden memnun olmadığı için üzülür, yemekten, oyundan keyif almaz olmuş. Kuğu ise kargaya şöyle demiş: "Her kuşun kendine özgü bir güzelliği vardır. Senin parlak siyah tüylerin, güçlü kanatların ve zekan var." Bir gün göl kıyısına insanlar gelmiş, yiyecekler bırakmışlar. Kuğu biraz ürkmüş çünkü karaya çıkmaya alışık değilmiş. Ama karga cesurca havalanmış, güçlü kanatlarını çırparak insanların bıraktığı yiyeceklerin yanına inmiş. Sonra da gagasıyla ekmek kırıntılarını tek tek toplamış. Karga daha sonra topladığı yiyecekleri kuğuyla paylaşmış. O anda kuğu gülümsemiş. "Bak, senin zekan ve cesaretin benimkinden farklı ama çok değerli." Karga o gün anlamış ki başkası gibi olmaya çalışmak yerine kendi özelliklerini sevmek en güzeliymiş. O günden sonra karga siyah tüyleriyle gurur duymuş, mutlu olmuş.